Merhaba arkadaşlar, ben B0RAN. Bugün League of Legends oynuyoruz. Kısaca LoL. Ee, maç buldu, çok güzel. Derecesiz oynuyoruz. Daha on level yapmadım, hesabı yeni yükledim. on üç, on üç, tamam. Ee, hadi ama. Güzel, Warwick oynayacağım. Garen mi alsak ya lan? Ya ulan şerefsiz, Warwick'i niye kilitliyorsun? Aga niye? Insta lokasyon. Atıyorsun. Ben Warwick alacaktım. Ama adam Warwick dedi, biz ne alalım? Hmm. Aklımda bir şey vardı aslında. Aa. Ya karakter var, nerede o? Jinx alalım diyecektim, kilitledik yanlışlıkla. Yapacak bir şey yok. Ama bakalım, bu karakteri hiç oynamadım bu arada. Umarım güzeldir. Karakterin adı Nocturne'ymiş. Güzel bir karaktere benziyor da. Ana şu adamlar da alttan ikinci, bak şu şu. Hayalet yetmiş iki level diyor. O buna benziyor. Valorant Mobile çıksa da onu da oynasak ya. Hadi bakalım. Hayalet, Salihcan, yeme. Yeme ne biçim oğlum? Başlama artık. Kimi bekliyoruz ya? Ben de yüzde yüz olmuş. Adamı bekliyoruz. Hadi be oğlum. Başladık.
Welcome to Wild Rift.
Şimdi neymiş bu? Ha bu şey galiba, bir dakika.
Minions have spawned.
Hı Galiba şey şöyle tutunabiliyorum. Yok. Adamlara hasar veriyoruz ama. Şurada bekliyorum.
First blood.
Aynen öyle, adamlara hasar veriyoruz.
Hmm.
Retreat from the enemy champion.
Şunları keselim. Bu yukarıda bir vuruş oluyor. Ha, can çekiyoruz.
Ally slain.
Gayet güzel. Can çeken karakterleri severim. İkinci yeteneği açalım.
Ally slain.
Buraya.
Middle turret is under attack.
Ha, hasar yemiyorum galiba açıkken. Aa, aktif vuruştan sonraki rakip yeteneği engelleyen bir gölge oluşturuyor.
Bottom turret is under attack.
Tamam. Rakip yeteneğini engelliyor. Hayır.
Ally slain. Enemy slain.
Ölüyorduk. Uf. Neye kaçtı o adam? Tamam, şu aşağı gidelim. Ekstra vuruşumuz var bu arada. Başla. Hayır. Ah be. Ölmesek iyiydi. Arada konuşmayı unutuyorum ben ya. Ya da çok sessiz konuşuyorum. Gidelim. Şimdi ormancı nerede? Aşağıda mı? Adamlar orta koridora oluyor hocam. Bir baksın orta koridora. Yarma, ne yapıyorsun Yarma? Bu nasıl bir şey? Fırlatmalı bir şey.
Slain.
Çarp diyor. Sersemletiyoruz yüksek ihtimalle. Hadi.
Middle turret is under attack.
Hızlıca bir level daha alıp ultiyi açmak en mantıklısı. Gör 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 gör. Yarma hadi. Lan kaç kişisiniz ya? Kaçamıyorum. Hadi. Gelme. Aa! Hadi. Yapma lan. Ah be, öldük.
Slain.
Kaçabilsek iyi olurdu. Bundan bir tanesi can dolduruyordu ya. Karakter güçsüz gibi. Ultisini de bir görmek lazım ama. Ama adamlar ortadan giriyor ya.
Bottom turret is under attack.
O ne lan? Oğlum o ne? Şurada şey var mı? Var. Onları kesin.
Killing spree.
Hadi oğlum. Ha, tuhaf bir yetenek. Açıklaması ne diyor?
Turret is under attack.
Hmm. Böyle yüzde doksan hareket hızı kazandırıyor ve hasar veriyormuş biraz.
Enemy slain.
Tamam.
Turret is under attack.
Şuradan gidelim.
Top turret is under attack.
Bayağı hareket hızı kazandırıyor bu arada. Al sana ulti.
Engage.
Ha, ultiyle adam önünü görmüyordu. Kaç. Kaç kaç kaç.
Have been slain.
Ultinin açıklamasına bakalım.
Destroyed.
Ne diyor? altı saniye ortayı kartı tüm rakip şampiyonların görüş alanında dağıtırken takım arkadaşlarının görmesini engeller. Tekrar böyle yeniden kullanılabilir. Yeniden kullan. Bir rakip şampiyonun üstüne fırlayıp sekiz hasar sistemi sırada durdurulamaz hale gelir. İki defa üstte kullanabiliyormuşuz anladığım kadarıyla. Tamam. Şimdi şunları keselim. Adamlar alt koridordan geldi bile, kaybettik galiba.
Turret lost.
Kaç lütfen, kaç lütfen. Aa. Yarın onları kesmen lazım. Adamlar orta koridor temizledi, geldi bile bize kadar.
Spree. Enemy rampage.
Ön seviye bas. Allah dört, beş sıfır dört gidiyoruz. Hiç kill alamamışız daha.
The Enchanted Ensemble and Infernal Dragon have spawned. Ally slain. Enemy slain.
Şunları keselim.
Turret is under attack.
Hadi oğlum ulti. Hadi.
Shut down.
Güzel. Ah. Kesin onu da kesin. Hadi oğlum.
Enemy slain.
Uf, tamam biraz savunabildik.
Top turret is under attack.
E oğlum adamların botları değişik yapıyor. Şuna bak. Tamam o iyi, ben temizlerim şimdi.
Şu hareketi veriyor da adam yokken basamıyoruz mu? Hadi. Şunu kesem ya. Hadi oğlum. O ne lan? Adamlar tüm takım gelmiş. Şimdi. Kaç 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 kaç. Adamlar fazla iyi ya. Ya işte bana ver bir kill salmıyoruz. Bana bir kill salsanız. Evet kaybettik, adamlar geldi bile bizim kulenin önündeler ya.
The enemy team has slain the Enchanted Ensemble.
Şuradan gidelim. O ne lan? Hayır. Can lazım. Can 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 can. Hadi. Hayır ya. Şu saçma ya. Şuradan yedi kere ölmüştür bile. Uf oğlum uf. Şunu ver. Şunu alalım. Bu ne? Hayır. Kaç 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 kaç. Gel lan keseriz keseriz keseriz. Biz kalabalığız hadi. Hadi. Oğlum, hadi lan yarma. Allah'ım ya.
Enemy slain.
Baksana hepsi burada öldü.
Enemy team has summoned the enchanted ensemble in the bottom lane.
Ben aslında biraz level alabilsem çok iyi olur.
Killing spree. Turret lost.
Ben kesecek hiçbir şey kalmadı lan buralarda. Ne olur kaçabileyim.
Shut down.
E oğlum bu beni hani göremiyordu. Allah'ım maça bak ya.
Enemy killing spree.
Uf. Kaybettik ya. Buradan şu an çevirmemiz imkansız gibi bir şey hocam. Şunu alayım bari. Ya oğlum ben nasıl ölebiliyorum ya?
Enemy is unstoppable. Perfect. Enemy slain.
Ay galiba kaybettik maçı.
Ally slain.
Ultim var beyler. Hadi oğlum.
Turret is under attack.
Ultim var.
Saldır saldır saldır. Hadi.
Enemy slain.
Tamam. Söylüyorsam çok iyi olur. Can kalmadı.
Attack Baron has slain.
Biraz daha.
Ally slain.
Tamam.
Enemy is dominating.
Ulan bu ne, adama yaklaşamıyoruz ki.
Inhibitor turret is under attack. Turret lost. Turret is under attack.
Vay bir şey oynuyor var.
Turret lost.
<laughs> Var çatır çatır can yeniyor.
Kill. Rampage. Ally slain.
Uf. Kaybettik ya.
Shut down. Shut down.
Net kaybettik.
Bottom turret is under attack.
Baksana adamların botlar benim oyunda.
Turret lost.
Baksana abi kesemiyorum. Her şeyimi atıyorum ya, kesemiyorum ya. Salak dur. Tamam değil şuradan. Teslim ol. Ay N S C diyor. Hadi lan. Oğlum kaybediyoruz. Niye kimse teslim olmuyor? Burada çevirmemiz imkansız hocam. Çok görüştük. Ay Allah'ım. Rahatsız etmeyin, açmayı unutmuşum. Daha başlatamıyorum değil mi ben öyle ama?
Legendary. Enemy slain.
Aynen öyle.
Double kill. Inhibitor turret is under attack.
Biraz bekleyeceğim, ulti gelsin.
You have slain an enemy. Attack the turret. Engage.
Hadi.
Killing spree.
Warwick aşağı çağırdı, aşağı gideyim.
Your team has slain the dragon.
Güzel.
Attack the turret. Enemy turret destroyed.
Bakalım. Yapma. Al işte.
Slain. Danger. Rampage. Shut down. Ally slain.
Hiç beğenmedim bu karakteri.
Attacking enemy champion. Enemy killing spree.
Şu an otuz saniyesi var doğumun.
Come on, Milio, let's take a break. Shy. Fine, only because you're so cute. I got you.
F P S doksan çeksem
Enemy turret destroyed.
dalgalanmaya başlıyor. Onu tekrar altmışa çekelim.
The enemy team has slain Baron Nashor.
Kaybettik ya. Ama işte mi zaten önce bir kere tekrar doğacağız.
Enemy turret destroyed.
Hadi lan ne var yoksa da. Tek at.
Danger.
Büyük sorun hocam ya.
Enemy rampage.
Al işte Garen geldi.
Danger.
Hadi.
Inhibitor turret is under attack.
Kaybettik. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.